Tükenir elbet gökte yıldız, denizde kum tükenir. Bu vatan, bu topraklar cömert. Kutsal bir akışım ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez. Ben de etten kemiktendim elbet. Ben de bir gün göçecektim elbet. İki Mustafa Kemal var, iyi bilin.
Ve işte o ikincisi sonsuzlukta, ruh gibi bir şey görünmez.
İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Hep kardeşliğe, bolluğa giden yolda, bilimin sanatın yapıcılığında, güzel düşünceler, soyut fikirlerde ben.
Evrensel yepyeni buluşlarda, geriliği kovmuşum ben dönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Başın mı dertte, beni hatırla. Duy beni en sıkıldığında.
Baştan sona her şeyiyle bu vatan, sakın ağlamasın Kasımlarda.
Fatihler, Kanuniler ölmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.